Baba olmak isteyenler. Sadece aptallar acele eder. <laughs> Babalık büyük bir iştir. Ayakkabı almaya, çiçek almaya benzemez. Sorumluluk gerektirir. Çocuk ilgili ve güvenilir bir babaya ihtiyaç duyar. O yüzden büyük sorumluluktur. Hayatta verilecek en büyük kararlardan biridir. Baba olmak tek başına yapılmaz. O yüzden eşiniz çok önemli. Bebek yapmaya karar verdiğiniz kişiyi mutlaka ve mutlaka çok iyi tanıyın ve kendinizi de çok iyi tanıtın. O yüzden iletişim çok önemli. Çocuk tek başına yapılmaz. İki kişilik ekip çalışması gerektirir. Evet. Bir eşe ihtiyacınız var ve onunla mutlaka ve mutlaka konuşun. Hayallerinizi, planlarınızı, korkularınızı, endişelerinizi hepsini eşinizle paylaşın. Ve bu çok heyecanlı, çok mutluluk verici şeye birlikte karar verin. Ve çocuk sahibi olun.